Şimdi bir diğer önemli konuya geçeceğiz. Yasa dışı bahis reklamlarını teşvik etmeyle ilgili başlatılan soruşturma sonrasında e, tabii ki bu yasa dışı bahis nedir? E, nasıl riskler var? Bilişim avukatı Özge Evci Eralp'le konuşmak isteriz. Özge Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Büşra Hanım.
Şimdi her konuda olduğu üzere aslında ünlü isimler olunca bir yasal olsun ya da olmasın, güvenli olsun ya da olmasın, hemen bu yüzlerle bütünleşmesi o konunun bir güven veriyor. Aslında işin e, tehlikesinin bir tarafı da bu konuda. Bununla ilgili tabii ne kadar zemin hazırlanıyor ünlüler tarafından ya da sosyal medya platformunda yüksek takipçili isimler tarafından bilemiyoruz. Bu da zaten yargının işidir ve ilk kararlar da geldi. Özge Hanım, bu yasa dışı bahiste nasıl bir tablo gerçekleşiyor acaba? İnternet ortamında bu kadar ilgiyi bulabilmesinin yolunun açık olmasını siz nasıl ilişkilendiriyorsunuz?
Evet, bence sanal bahis ve sanal kumar internetteki en büyük tehlikelerden biri. Hatta bence bunu yeterli konuşmuyoruz. Daha fazla konuşmamız lazım.
Hmm.
Çünkü çok sayıda kişi bununla, yani sanal bahis ve sanal kumar oynayarak mağdur oluyor. Paralarını kaybediyor. Cezalar e, alıyorlar maalesef bir kabahat olduğu için. Aynı zamanda kişisel verilerini çaldırıyorlar. Yani bu sanal bahis platformları kişilerin hem etinden hem sütünden faydalanıyor tabiri caizse. Ve onların kişisel verilerini dahi satarak veya işte çaldırarak, bunları dolandırıcılık için kullanarak da bir fayda sağlıyorlar. Ülkemizde bizim yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanun var. Sanal bahisle ilgili düzenlemeyi içeren, daha doğrusu bahisle ilgili düzenlemeyi içeren. Bu kanuna göre sadece yasal izin almış kuruluşlar sanal bahis oynatabilir. E, bunu da Spor Toto Teşkilat Başkanlığı verir bu izinleri. Bunun dışında sanal bahis oynatan platformların tümü yasa dışıdır ve tabii ki oynatanlar için çok büyük, yani üç yıldan beş yıla kadar hapis cezası var. Ama aynı zamanda da oynayanlar için yüz kırk dört bin lirayı bulan iki bin yirmi dört itibariyle, ki iki bin yirmi beş itibariyle daha da artmış olacak, çok yüksek para cezaları var oynayanlar için.
Hı hı.
Ve maalesef benim gördüğüm kadarıyla sanal bahis oynayan birçok kişi bunun aslında bir yasak olduğunu, bir para cezası olduğunu, hatta çok yüksek bir para cezası olduğunu bilmiyorlar.
Öyle mi? Hı.
Ve daha çok yani
Çok basite indirgenmiş bir bakış açısı var o zaman.
evet yani istatistiklere baktığımızda da daha çok maalesef öğrenciler ve ev hanımlarının çok fazla oynadığı söyleniyor yapılan araştırmalarda.
Bu noktada da birazcık e, para kazanma içgüdüsü veya kolay yoldan para kazanma çabası olarak görebiliriz burada yapılanları. E, kişiler sanal bahis platformlarında tabii ki mağdur da oluyorlar. Yani para gönderiyorlar, e, bir şey kazandıklarını zannediyorlar, e, bir süre sonra dolandırıldıklarını anlıyorlar ve suç duyurusunda bulunmak istiyorlar savcılığa gidip. Ama bu noktada önlerine şöyle bir şey çıkıyor. Diyelim kişi yetmiş bin lira para kaybetmiş diyelim. E, gidip suç duyurusunda bulunursam bir de benden yüz kırk beş bin lira para cezası mı alırlar? Bunun düşüncesini de yaşadığı için e, hiçbir şey yapmayarak devam ediyorlar. Yani bu noktada sanal bahis oynamamak en doğru çözüm. Biliyorsunuz her zaman konuşuyoruz. Bir şey e, çok böyle vaatlerle geliyorsa ki bu sanal bahis sitelerinde çok yüksek kazanma e, iddiaları var.
Hı hı.
Yani işte bir koyun otuz beş alın gibi.
Evet.
E, bu yüzden de bunlara şüpheyle yaklaşmak lazım. Ve buradaki sanal bahis oynamanın da bir kabahat olduğunu ve çok yüksek para cezası olduğunu da tekrar tekrar hatırlatmak lazım kişilere.
Peki bu konuda bir platform kullanılıyor. Farklı farklı platformlar adını bildiğimiz.
Evet.
Onlar kendi içerisinde böyle bir yasa dışı konuda teşvikte bulunulması ile ilgili herhangi bir yükümlülüklere sahipler mi engel olmak adına?
Hı hı.
Ya da ülkeden ülkeye de değişir mi? Her ülkede belki aynı yaklaşım yoktur. A B D'de ya da Avrupa'nın bile çeşitli ülkelerine baktığımızda konu çok değişebiliyor anlayışlarımızla ilgili.
Evet. Evet, evet.
O yüzden de genel yaklaşım farklı olabilir ama Türkiye şartlarına göre bir yönetmelikleri var mı?
Evet, e, Türkiye'de her şekilde biraz önce bahsettiğim izni almamış olan kuruluşların sanal bahis oynatması yasak. İster yurt dışından gelen platform olsun, ister yurt içinden olsun.
Hı hı.
Bunları oynatmak hem yasak hem de hapis cezası. üç yıldan beş yıla kadar hapis cezası var. Diğer taraftan biliyorsunuz çok fazla bu sanal bahis, sanal kumar reklamları da görüyoruz sosyal medyada veya özellikle böyle yine e, hani film izlemek için insanların kullandığı daha çok e, ne diyelim böyle arka kapıdan dolanan platformlar var. E, filmlerin telif haklarını ihlal edecek şekilde izleten. Bunlara girdiğinizde genelde önünüze hep sanal bahis, sanal kumar siteleri açılır. Yani birazcık arka kapının arka kapısında da bunları görürsünüz.
Hı hı.
Bunun yanında bunlar çok açık bir şekilde reklamını yapanlar. Ama diğer taraftan örtülü olarak yapanlar, el altından bunları tavsiye edenler, ben çok kazandım siz de kazanın veya e, ben bir para kazanmanın yolunu buldum, sadece mesaj atarsanız söylerim gibi daha üstü kapalı olarak yapanlar var. E, bunu da söylemek lazım. Bunların da tümü bizim düzenlememize göre Bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası gerektiren bir şey. Aracılık etmek, reklam vermek, bir şekilde bunların yaygınlaştırılması için işlemler yapmak tümü hapis cezasına tabi.
Hı hı.
O yurt dışındaydı zaten. Orada Amerika'da bu yasaldı. Hayır, Türkiye'de oynatılmayacak. Hani bu çok net bir şekilde. Ki burada tabii ki e, akla şu geliyor belki. E, bu platformlar madem yasak bu ödemeleri nasıl hallediyorlar? Çünkü kişilerden para alıyorlar.
Hı hı.
E, bunun için de e, çok yine yasa dışı yöntemlere e, başvuruyorlar. Ya başka şirketler adına sanal post cihazları alıyorlar ve başka bir şey satıyormuş gibi gösteriyorlar. Ki bu ödeme kuruluşlarında yükümlülükleri bu gibi durumları tespit etmek, yani MASAK e, mevzuatı gereğince. E, bunlar tespit edildiği an kapatılıyor zaten ama e, kapattıktan sonra yenisini açıyorlar. Yani farklı bir ürün hizmet satıyormuş gibi göstererek kripto para kullanabiliyorlar. E, havale E F T yapmanızı isteyebiliyorlar ki her seferinde yine başka I B A N numaraları veriyorlar. E, bazen çok e, yaygın şekilde de e, dolandırılmış ve hesapları bir şekilde ele geçmiş kişiler üzerinden yapıyorlar bunları, hiç haberi bile olmayan. Bunun gibi yöntemler kullanıyorlar. E, bunları tabii ki hep söylüyoruz ama yine en başta söylediğimi tekrar etmek istiyorum. Çok daha tehlikelisi, kişiler buraya kişisel verilerini veriyorlar. Ad, soyad, iletişim bilgisi, telefon numarası gibi ve daha sonra onları dolandırmak için kullanıyorlar. Mesela arayıp işte biz emniyetten arıyoruz, hakkınızda şu kadar para cezası çıktı. Hemen şuraya bu parayı yatırırsanız kurtulursunuz, yoksa hapis cezasına çevrilecek gibi böyle sosyal mühendislikle, avukatların da isimlerini kullanarak ki daha önce anlatmıştım, belki hatırlarsınız, benim de ismim kullanılmıştı bu gibi eylemlerde.
Hı hı. Evet.
Sanki benmişim gibi arayarak işte hakkınızda para cezası çıkacak gibi korkutarak. Tabii kişiler de bu sanal bahsi oynadıklarını bildikleri için biraz daha hassasiyet gösteriyorlar ve korkarak hemen o paraları yatırıyorlar.
Hı hı.
Dolandırıcılara gönderiyorlar. Bu gibi durumlarda da yine hatırlatalım. Sizi kim arıyorsa avukat da hani başka bir kişinin I B A N'ına vermez size zaten. İşte falanca kişiye gönder demez. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda var.
Hı hı. Her dönemde başka bir oyunun e, bir parçası olmaya çalışan düzenden bahsediyoruz ve seksen milyar lirayı aşmış durumda olduğu da ifade ediliyordu birkaç ay öncesinde bu bahis piyasasının. Bir de zararı kaybettiklerini karşılamak için yeniden oynayarak içine düşenler de var. Bununla ilgili de dosyada hazin e, hikayelerin olduğunu da görmekteyiz. Önemli bir konu, yani çok küçük yaşlara kadar da inmiş, liseler diye de bahsediliyor. Yani ülkemizin gençleri adına da ciddi bir e, tehdit unsuru olduğunu da görmekteyiz ama Değil mi? Yasa dışı olduğunu bilerek başlamak lazım aslında.
Evet.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi çoğu kişi bilmiyor dediniz çünkü.
Yani bilmiyor. Bir e, noktada daha yine dikkat çekebilirim. B T K'nın internet sitesi ihbar web nokta org e, diye bir internet sitesi var. Buradan girerek böyle platformları gördüğünüzde ihbarda bulunabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve böylelikle yine beş bin altı yüz elli bir sayılı kanuna göre e, erişim engelleniyor bu sitelere B T K tarafından.
Çok teşekkür ederiz Özge Hanım. Bu son verdiğiniz uyarı da son derece önemliydi. Aileler en azından bu konuyu takip etmek istediklerinde de başvurabilecekleri kanallar adına değerlendirebilirler. Çok teşekkürler tekrar paylaştıklarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Bilişim avukatı Özge Evci Eralp'le birlikte yasa dışı bahse karışılan olayları değerlendirdik. Bununla ilgili tehditleri aktardı kendisi.